Hepinize merhabalar. Yüksek Tempo hoş geldiniz ve bugün tarihte yapılmış en kötü 5 transferi sıralayacağım.
Evet, başlayalım hazırsan. Eden Hazard'ın Real Madrid dönemi.
Oo, bayağı kötü bir dönemde. Ya da Hazard burada 4 yıl kalıp 7 gol atmıştı toplamda. Bayağı eleştiriliyordu o dönemde. Ben 1'e koyarım.
Ousmane Dembele'nin Barcelona dönemi.
O, bayağı yüksek fiyatla Barcelona'ya gelmişti ve kötü bir performans çıkarmıştı. Gelecekte yanılttı ama ben 2'ye koyarım.
Joao Felix'in Atletico Madrid dönemi.
İspanya'da hem Atletico Madrid hem Barcelona'da tatmin etmeyici fiyatıyla tatmin etmeyici performans göstermişti. Ben 3'e koyarım.
Kepa Arrizabalaga Chelsea dönemi.
İyi bir performans göstermişti son yılında hatırladığım kadarıyla ama toplamda bakacaksak iyi bir performans çıkarmadı. Ben 5'e koyarım.
Son olarak Mudryk'in Chelsea dönemi.
Evet, Mudryk daha devam ediyor diye biliyorum Chelsea dönemi. Umarım daha kalırsa Chelsea'de yanılacağını umuyorum. Ama şu an son yer olarak 4 kaldı.
Evet, teşekkürler.